Başlıyoruz arkadaşlar. Devlet yetkililerinin İmralı'da P K K lideri Sayın Abdullah Öcalan ile yeniden başlattıkları diyalog süreci sonucunda tarihi, siyasal ve toplumsal bir mesele olan ve son otuz yıldır silahlı çatışmalarla süren on binlerce insanımızın yaşamına mal olan bu sorunun çözümü için yeni bir sürece girilmiştir. Yapılan görüşmeler sonucu P K K liderinin yirmi bir Mart iki bin on üç tarihinde Diyarbakır'daki Nevroz alanında okunan ve toplumun her kesiminden kabul gören mesajı ile Kürt sorunun çözümünde yeni bir dönem, dönem başlamıştır. P K K liderinin kamuoyuna paylaşılan bu açıklamalarından sonra yirmi beş dört iki bin on üç tarihinde örgüt yetkililerinden yapılan örgüt yetkililerinden başlatılan yeni sürece katkı sunacak tarihi bir açıklama yapılmıştır. Yapılan bu açıklamada başlatılan sürecin devamı için örgütün silahlı güçlerinin sekiz beş iki bin on üç tarihinden itibaren kademeli olarak çatışma alanlarını terk ederek Türkiye sınırlarının, sınırlarının dışına çıkacağı belirtilmiştir. Kürt meselesinin barışçıl çözümüne ilişkin yaşanan bu gelişmeleri büyük bir ilgi ve memnuniyetle izlemekteyiz. otuz yıllık çatışma ortamının son bulması ve Kürt sorununun demokratik ve barışçıl yöntemlerle çözümü açısından başlatılan bu tarihi sürecin hiçbir sebeple akamete uğramaması bakımından çekilme sürecinin oldukça hassas bir konu olduğunu belirtmek isteriz. Başlatılan diyalog ve çekilme sürecinin sorunun barışçıl çözümü açısından bütün taraflara büyük sorumluluklar yüklemektedir. Geçmişte özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz yılında benzer bir süreçte yaşanan gelişmeler bu sürece ilişkin kaygımızı ve hassasiyetimizi güçlendirmektedir. Bu sebeple çekilme sürecinde benzer bir tablonun oluşmaması için çekilme sürecine dikkat çekmek ve süreci takip etme ihtiyacının tarihi ve toplumsal bir sorumluluk olduğunu düşünmekteyiz. Bu sürecin selamete ve tek bir insan, insanımızın yaşamına mal olmadan tamamlanması için başta devlet yetkilileri ve kamu görevlileri olmak üzere ilgili herkesi iyi niyet ve sorumluluk içinde hareket etmeye davet ediyoruz. Diyarbakır'da biz aşağıda imzası bulunan sivil toplum örgütleri süreci takip konusunda ve uygun koşulların oluşturulması bakımından bütün yetkilileri bir kez daha hassas olmaya davet ediyoruz ve bu sürecin takipçisi olduğumuzu belirtmek isteriz. Bu amaçla sürece destek olmak üzere tarafsız ve bağımsız bir komisyon oluşturma ihtiyacının varlığını düşünerek Diyarbakır'da bulunan Sivil toplum kuruluşları bünyesinde çekilme sürecini izleme ve bu sürecin selameti açısından bir komisyonun kurulduğunu bilgilerinize sunarız. Diyarbakır Barosu, İ H D Diyarbakır Şubesi, Mazlumder Diyarbakır Şubesi, KESK Diyar, Diyarbakır Şubeler Platformu.
Sürecinde o çekilme sırasında bu belirttiğiniz komisyon orada hazır olacak mı?
Arkadaşlar komisyonumuzun e, oluşacak bir problem durumunda, oluşacak bir sıkıntı durumunda harekete geçmek, kamu duyarlılığı oluşturmak ve metnimizde de bahsettiğimiz gibi tek bir insanın ölümüne sebebiyet vermeyecek bir süreci aslında izleme ve oluşacak olumsuzluklar durumunda müdahale yönünde bir duyarlılık oluşturma ve gerekli yetkililerle temasa geçmek üzere kurulmuştur. Şu anda bahsettiğiniz şekilde yani daha öncesinden planlanmış ve mahalle gitme tarzında bir karar, kararımız yok arkadaşlar. Bu konuda biz e, periyodik toplantılar düzenleme tarzında bir heyet oluşturduk arkadaşlar. Bu heyetin bir sözcüsü olacak ve e, haftalık toplantılar yapmak üzere süreci birebir takip etme yönünde bir niyetimiz var. Bu sadece e, yani bütün bölgeye sirayet edecek bir komisyon değil, her ilde ayrı ayrı komisyonların da kurulacağı konusunda duyumlarımız var. Ancak e, genel olarak oluşacak her sıkıntıda müdahale için hazır bir ekibimizin olacağını bildirmek isteriz.
Diyarbakır'da mı, bölgenin başka illerinde de kurulacak mı?
Yani şu an için böyle bir oluşum sadece Diyarbakır'da e, sirayet etti. Eğer e, ihtiyaç olursa bölgede koordineli bir şekilde kurulacak ki kurulacağını temenni ettiğimiz komisyonlarla birlikte hareket edecek merkezi bir komisyon tarzında bir niyetimiz var. Tabii kurulduktan sonra kendilerinden kuracağımız diyalog ve iletişimden sonra daha somut bir şekilde bu komisyonun rolü ve görevi ortaya çıkacak arkadaşlar.
Peki en temkinli yaklaştığınız konu?
Bizim buradaki temel hassasiyetimiz E, operasyonların yapılmaması, bütün kamuoyunda kabul görmüş ve bu otuz yıllık sorunun çözümü açısından tarihi sürece e, zarar verici, provokatif ve aynı zamanda e, operasyonel e, müdahalelerin olmaması. Buna yönelik bir hassasiyetimiz var. Bu konuda bir bilgimiz yok ama yani e, zaten örgütten yapılan açıklama da açık arkadaşlar. Yani daha önce ne şekilde girmişseler o şekilde. Yani çok da aleni bir çıkış olmayacağı için bir şekilde e, biz e, kamu görevlilerinin de yani burada tabii genelkurmay, işte illerde valilerin inisiyatifiyle operasyon yetkisi biliyorsunuz ki hükümet tarafından valilere verildi. Bu konuda e, görevlerin de hassas olacağını düşünerek ciddi bir operasyon olmayacağını temenni ediyoruz bu aşamada. Yani e, buna yönelik önlemlerin e, her iki taraftan da alınmış olduğunu düşünerek olmayacağını temenni ediyoruz. Ancak tabii o riske yönelik olarak da gerekli hassasiyetin ve duyarlılığın bizde var olduğunu bilmenizi isteriz. Bahsettiği geçen günde malumunuz iki askerin hayatına mal olan bir mayın patlaması oldu. Biz aslında buradan şu çağrıyı da yapıyoruz. Her iki tarafa da varsa ellerinde bu ülkede, bu bölgede mayın haritaları varsa bunların en azından temizlenmesi açısından bir an önce bunların yetkililer tarafından dikkate alınarak en azından bir daha bu tür ölümlerin olmaması için adımların atılması yönündeki çağrımızı da buradan yapmak isterim.
Kurucuların derhal, yani bunların da bir açıklama yapıp biz de kendi evlerimize çekiliyoruz ve bu süreç, bu çekilme esnasında en azından karşı karşıya gelme, çünkü ciddi bir potansiyel taşıyor suç anlamında. Bir diğer husus, özel hareketçilerin kesinlikle kendi e, üslerine dönmeleri. Yani bunun da bizim e, kurum olarak da sivil toplum diğer arkadaşlarla hemfikir olduğumuz bir şey. Bir de e, o çatışma e, nedeniyle ve ihtiyaç nedeniyle değişik yerlerinde bölgeye gelen e, silahlı birlikler vardır. Yani bunların da e, geri gitmeleri, yaşamın normale dönmesi ve bu sürecin artık e, sağlıklı bir şekilde ilerlemesini biz sürekli dile getiriyoruz. En azından bu kısa vadede bunların olması son derece önemlidir ki en azından doğabilecek bazı provokasyonlar ve şeyler ihtimal varsa da o da ortadan kalkar.